Ah, abi şaka gibi. Bu açılışı dördüncü verişim, dördüncü kez videoyu açmaya çalışıyorum. Neyse hiç uzatmamam gerekiyor şu anda. Ee, dediğim gibi dört kere video açılışı yaptım ama bu artık sonuncusu olacak. Evde de birkaç tane çekmiştim, içime sinmedi. Az önceki de sinmedi içime. Ee, vlog başlattım gördüğünüz gibi. Hepiniz kanalıma ve yeni videoya hoş geldiniz. Ee, arkadaşıma gidiyorum. Arkadaşım Zeynep'e gidiyorum daha doğrusu, biliyorsunuz zaten. Birkaç arkadaş orada toplanacağız. Dizi, film falan izleyeceğiz. Yemek yiyip cipsler falan bir şeyler yiyip içeceğiz. Eğleneceğiz yani kısacası. Şimdi üç dört dakikalık falan yolum kaldı. Ee, birazdan Migros'a gireceğim. Orada da kamerayı açacağım. O yüzden daha fazla uzatmadan kapatmak istiyorum. Dediğim gibi <laughs> yeni videoya hoş geldiniz. Eğer karanlık çıkıyorsam özür dilerim. Yapabilecek hiçbir şeyim yok çünkü. Öyle. Belki evdeki videoyu kullanırım gerçi açılış olarak. O zaman karanlık değilim. Görüşürüz. Cansu ablacığım kapı. Tamam. Hadi bay bay. Geldim. Çekeyim mi? Ama çok karanlık zaten. Selam.
Merhaba.
Çekeyim mi lan sizi?
Yemek yiyorum.
Bir de o Bulgarlar mıydı yemek yerken şey yapıyorlar ya.
Tamam. Selam.
Domates ağzımı dayıyorum.
Selam de. Eyvallah ya. Kıçını döndü
Gel gel sen de gel.
üç
gidiyor adam.
Ne yapıyorsunuz?
litre oldu.
Vlog çekiyorum.
Memo balık tutma pozu verelim mi? Beni hepiniz tutun böyle.
Ne haber Çağla? Hadi. Ne dedi?
Kamer kameralara karşı konuşmayı ben bilmiyorum arkadaşlar.
Memo tutar mısın beni böyle?
Şu an beni çekmiyorsun bu arada.
Çekiyorum.
Yan yatayım.
Ha.
Sen de çıkıyorsun. Hadi bir şeyler anlat bize.
Kim tutacak sen?
Ne anlatayım? Hayatımı mı anlatayım?
Hepimiz işte. <laughs> Kim çekecek?
Anlat tabi. Nasıl bir şeye tıpa girdiğini.
Ne oldu ben çek?
<laughs>
Çok çalıştım arkadaşlar.
Kaldırsanıza beni, yan yatırın beni.
Anlat hadi anlat, nasıl girdin tıpa?
Çok çalıştım. Gerçekten çok çalıştım. Biliyorsun çalışmayarak bir şey elde edemezsin.
Tabii.
Tabii. Öyle değil mi yani?
Tabii çok haklısın.
Aranızda yabancı öğrenciler varsa bana yazabilir. Alta koyarsın sen benim.
Ben koyacağım senin hesabını alta.
Şeyi. Aynen.
Ekleyin. Tıpa hazırlanmak isteyenler, tıp okuyanlar.
Sen şimdi... Değil mi? Tıpa hazırlanmak isteyenler.
E tabii.
ODTÜ mü?
Ot mu? Ot ne alaka?
Sen niye kaçtın az önce? Hesabına çıkacaksın kardeşim, izin veriyor musun?
Niye?
Yok mu şey?
Ekran fobisi.
Neydi ismini unuttum. Taahhütname mi neydi o ya?
Ben imzaladım.
Hiçbir fikrim yok.
Şikayetname.
Hayır ya.
Benim görüntülerimi
Şikayetname ne ya?
Muvaffakatname.
şikayetname kimindi?
Ne işe yarayacak?
İmzalamıyorum.
Ben
Şikayetname.
Yayınlayamazsın.
imzaladım.
Ya ben imzalamadım.
Fara, Far, Fuzuli.
Fuzuli.
Telif at.
He. Telif.
E atacağım işte.
Evet, varsa yüzünün telifi at.
Beraber çalışmıştık çünkü.
<laughs> Benim yüzümün var da çok pardon.
Bir de geceleri adım adımın telifi var. Onu da söyle.
<laughs>
Ay ben şu laptopunu aç artık.
Dur açtım. Açılmamış mı? Neyse şimdilik
Hadi Memo yatırın beni, yatırın beni
Evet.
kapatıyorum.
hadi.
Engel oldular bize.
Evet değil mi ya?
Ben çekeyim sizi. Devam.
Çek Cansu abla, ben şifreyi gireceğim bilgisayarın.
Evet Alperen Bey.
E sen de gel ama ya. Sen de gel otur.
Ben de birazdan gelirim. Nasılsınız?
Ya iyiyim.
Efendim.
Sizleri gördüm daha iyi oldum.
Aa, bir mukabele.
Ya ben bu kadar güzel bir kameraman görmedim.
Oturabilir miyim?
Gerçekten
Otur
Oturabilir miyim?
mi?
ya.
Gerçekten.
Ay, o sizin güzelliğiniz.
Ya.
Gerçekten mi?
Otobüse falan binmediysen.
Wow.
Wow.
Daha yeni duş aldım, bunları yeni giydim.
Gidiyoruz. Mehmet Bey, izin var mı?
Aa merhaba. Evet evet.
Şöyle bir, bir birkaç soru.
Buyurun.
Kaç soru?
Ne oldu, bir gerildin?
Merhabalar efendim.
Spotify'ın var mı ya?
Bir şey diyeceğim, rahatsız olmazsın değil mi?
Kimin? Alper'in.
Yok kanka, ne olacak?
Ha.
Aa bilgisayara bağlamışsınız.
Olursam telif at.
Olursam söylerim. Aynen telif atarım.
Lan bu kimin bilgisayarı?
Alper'in.
Çok kolay.
Benim
Sen LoL mü oynuyorsun?
oynamıyorum ama <laughs> oynamak
Oynay
Hayır hayır, LOL
istiyorum ve
Memo
olduğunu sakın söyleme
var.
oynayak mı?
sakın.
Oynayak mı? LoL var bilgisayarda.
Yok yok.
Tının tın tın.
Şu an var ya işte.
Evet, kanalın sahibi.
Ben yan, yanlışlıkla elini tutuyorum.
İşte bu.
Alper'in de mi elini tuttun? Aferin sana.
Farkında değilim.
Bak bak düzelttik, tamam.
Değil miydin?
Ne yapacağız şimdi bu arada?
Anadolu Flex dinleyeceğiz.
Of, dinledik onu ya.
Gerçekten çok farklı bir aktivite.
Ay ne dinleyelim o zaman?
Oyun oynayalım.
Evet.
Siz izin vermiyordunuz.
Şarkı açacağım arkadan.
Pardon.
Tamam aç hadi, sesli sinema.
Sesli sinema yapalım.
Ağır çingene.
Ne orijinal fikir sundun kanka ya.
Bu Emirhan benim dediğim gibi ya.
Nasıl durduruyorum?
Şuraya bas.
Dur yolcu.
Video mu çekiyorsun sen şu an?
Ha, bence şu an video.
Pardon.
Bir şey olmaz.
Video. Ne yapıyorsun lan? Gözlükten göremiyorum.
Kalk ya şampiyonlar.
Ben çok sıcakladım bu arada şu an.
Ben onu da giyerim.
Çıkarmak zorundayım.
Böyle bir de şey yapıyorlar ya.
Beşir olmalı.
Abi adama bak ya.
Vuramadım, vuramadım.
Bunlar da bayağı çekmesi için sanki açık bir yerde getirmişler değil mi?
Aynen öyle.
Abi kafanı kaldırırsın görürsün ya.
Aşk-ı Memnu batağına düştük. Film izleyecek miyiz?
İzleriz.
Bihter niye ağlıyor peki? Oo yavaş. Kapatıyorum. Ne yapıyorsunuz efendim?
Bize cips hazırlıyordu.
You bastard.
Yani duyacaklar ama yapacak bir şey yok.
Bunu kanalda açıklayayım mı? Neden böyle bir şey yaptığımız?
Evet. Ayıp olur. Yani bizi var yemez.
Arkadaşımız.
Hani ne derler ona? Bencil.
Ha.
Yok öyle mi? Evet.
Evet yani ben aynen anladım demek istediğim.
Bencil zannediyor. Hani gizli yiyoruz. Okey.
Arkadaşımız diyette olduğu için gizli gizli cips yemek istiyoruz. Ben unutup cips almıştım zaten videoda gördünüz siz de. Ama dediğim gibi arkadaşımız Mehmet diyette olduğu için pek yemek de istemiyoruz. Ama çok da çekmeyeceğimiz kardeşim izliyorsan özür dileriz şimdiden. Gizli gizli yiyeceğiz birazcık. Haydi bismillah.
Hmm.
Bak, baktın mı bunun tadına? Bu cips çok iyi.
Şu an ilk kez yiyorum.
Sevdin mi?
Bayağı iyi.
Çok güzel.
Oha.
Neyse görüşürüz. Kapatıyorum. Hala Aşk-ı Memnu izliyoruz bu arada. Update edeyim.
Ne video muydu bu?
Video.
Videoydu.
Aa,
Ben de.
Ha, poz mu veriyordun?
poz veriyordum.
Fotoğraf çektim dedim.
Ver ben seni çekeyim.
Çek hadi. Gizli
Nasıl yakınlaştırıyorduk?
Önündeki şeyini.
Olmaz.
Okay, I see one down. I said Do you and your husband have plans this weekend? Holy shit. This plane has a bar?
Sir, this is the first class lounge. I'm gonna have to ask you to return to your seat.
This bar's on.
Günaydın. Ee, bir sonraki günden merhaba. Ses çıkaramıyorum büyük ihtimalle. Ee, yine en önce ben uyandım. Büyük ihtimalle değil, en önce ben uyandım. Saat on iki elli üç. Kendime bir tane kahve yaptım, kahve içiyorum. Ondan sonra büyük ihtimalle uyanırlar diğerleri de kahvaltı falan yaparız. Öyle. Ama sesler gelmeye başladı. Neyse ben tekrar açarım sonra. Hadi görüşürüz.
Nereden?
Bak kenardalar.
Bana adlarını söylüyorsun. Hiçbirini tanımıyorum. Tamam etten bana var sor falan bir şeyler diyor.
Sağa gel.
Tam çıkacakken Zeynep sabote etti. LOL oynuyor.
Aa.
Ha, lensten kendimi görüyorum.
Adamı vur. Adamın üstüne tıkla.
Pardon, vloga devam edelim biz.
Q'ya bas. Aşağıda.
Q'ya basayım.
Evet.
Bir şey diyeceğim.
Efendim. Ha.
Tahmini ne zaman salarsın oyunumu?
Birazdan. Aa.
Bilmiyorum. Ha, öyle. Tamam gelirim belki.
Aa.
Selam. Yeni çıktım şimdi Zeynep'lerden. Bir dakika, podcast dinliyorum. Ee, akşam normalde Tenet'e gidecekti. Ay, Tenet miydi, Tenet miydi unuttum. Yanlış söylemeyeyim. Christopher Nolan'ın yeni filmi. Akşam ona gidecektik ama son anda bir plan değişikliği oldu. Sanırım yarına sarktı. Ee, ben de düşündüm ki sinema, yani filmi de ım, yani o zaman onu da vloga alabilmek için vlogu uzatayım dedim. Normalde şimdi gidip bunun editine başlayacaktım. Zaten çok da bir şey çekemedim sanırım, emin değilim. İyi oldu yani bir yandan. Yarına da sarktı. İki günlük ya da duruma göre belki daha da uzayabilecek bir vlog olmaya doğru ilerliyor şu anda bu. Öyle izlerseniz sevinirim. <laughs> Kapatıyorum şimdi. Hafif bir yokuş var çünkü nefes nefese konuşmaktansa daha sonra tekrardan çekeyim. Görüşürüz.
Selam. İki günlük bir aradan sonra tekrardan açtım kamerayı. Ee, şimdi neredeyim, ne yapıyorum, bir anda çok hızlı bir geçiş oldu büyük ihtimalle. Ee, İstinye'deyim. Ablamlarla Emirgan Korusu'na geldik. Birazcık oturalım dedik. Piknik miknik yaparız dedik. O yüzden e, açtım kamerayı. En son ne zaman çektim? Sanırım, abi çok pardon bir dakika. Sanırım bir ya da bir buçuk günlük bir ara var. Hani çok fazla bir ara yok. Birkaç gündür çekmiyorum. Ama en son Zeynep'lerden çıktım. O gün çektim. Ondan sonraki gün çekmedim. Evet, bir buçuk günlük bir ara. Yani çok da bir şey değilmiş. Ee, bir sonraki gün T N T gideceğ-, T N T gideceğimizi söylemiştim ama o şu anlık e, sekti. Yattı artık. Bir şey diyecektim, unuttum. Böyle. Bir anda buraya geldik. Buraya kadar gelmişken de e, kamerayı açıp artık bir haber vereyim dedim. O yüzden açtım kamerayı. Daha sonra tekrardan açarım. Şimdilik kapatayım. Görüşürüz. Umarım şişenin sesi çok çıkmamıştır. Hep çart çut etti. Yeniden merhaba. Bir sanırım iki saat falan oturduk biz aşağıda ama otururken çekemedim <laughs> çünkü uyuyakalmışım. Oturduk bir e, börek, kurabiye falan bir şeyler yedik. Sonra hemen uyumuşum. Kitap falan okuyacaktık. Ablamlar kitapta okumuş ama ben okuyamadım dediğim gibi. Ee, kalktık, birazcık yürüdük, fotoğraf falan çekildik. Şimdi bir lavaboya girdim burada. Ablamlar da girdi. Ablamları bekliyorum. Oradan da e, çıkacağız. Birazcık da artık yürüyüp etrafa bakıp falan yavaş yavaş çık gidişe doğru yola çıkacağız. Ve de e, bir haber daha vermek için açtım aslında özellikle. E, T N T gitme planımız sekmişti demiştim en son. Şu an tekrardan plan yapıldı ve akşam, yani dönüşte daha doğrusu ben evime döndüğüm zaman buluşmuş olacağız ve filme gitmiş olacağız. O yüzden sinema vlogu da <laughs> geliyor. Bugün çok yoğun oldu sanırım. Kolum yoruldu ayrıca kamerayı tutmaktan. Ama öyle. Güzel bir gün oluyor. <laughs> İnşallah odaktayımdır bu arada. Şu an elim kolum çok dolu olduğu için çok zorlanıyorum. Ama konuşasım da var, o yüzden kapatmayacağım. Öyle. <laughs> Daha ne diyebilirim? Of. Biraz etrafı göstereyim o zaman ben. Ay şu an ışık çok güzel sanırım. Umarım güzeldir. <laughs> Kuşları odaklayacağım diye on beş dakika geçirmem peki. Kamera çok büyük arkadaşlar. Bu arada söylemiş miydim bilmiyorum. Ee, bu vlogu büyük kameramla çekiyorum. Canon e, E O S bin iki yüz D ile çekiyorum. Unuttum lan, modeli unuttum. Bir anda <laughs> kenardan okudum. Ee, normalde biliyorsunuz küçük Samsung bir kameram daha vardı. Vlogları falan onunla çekiyordum. Ee, ama bugünkü vlogu, yani bu şu an izlediğiniz vlogu, e, Canon bin iki yüz D ile çekiyorum. Bir yandan aslında çok güzel çekiyor. Odaklayabilsem çok güzel çekiyor ama sürekli odaklamayı unuttuğum için geçen günkülerin, e, editini bitirdim. İzlerken fark ettim birçoğunda odakta değilim. Neden? Çünkü şeye, lense sürekli elim değiyor bu şekilde konuşurken ve odaktan odak kayıyor. Ama şu an sanırım odağı bayağı iyi. Güzel odakladığımda başladım çünkü. Uf, ablamlar gelsin. Birazcık daha yürüyelim. Fotoğraf çekelim. Çok güzel fotoğraf çektim. Onu da büyük ihtimalle post atacağım. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kolumu tutuyorum. Kolum çok ağrıdı. Instagram'ımı altta bulabilirsiniz. Kanalımın açıklama kısmında da bulabilirsiniz. Dediğim gibi altta videonun açıklama kısmında da bulabilirsiniz. Ee, ekrana şu an ismimi de yazabilirim. Belki canım isterse. <laughs> Öyle. Beni takip edin. Her şeyden haberdar olabilirsiniz. Gerçi Instagram'da pek paylaşmıyorum ama olsun. Paylaşacağım yavaş yavaş. Her şeyin bir zamanı var. Dönüş yolundayız. Yorgunum. Hızlı yürüsenize ya.